Arkadaşlar bugün biz halamın arkasına bant yapıştırdık. Şimdi halamın arkasına bir sayı yazacağız. Sonra da halam bilmeye çalışacak. Bilerse de tahtaya rakam yazacağız.
Evet, hadi bakalım başlayalım.
Ay kaç yazdı acaba?
Şimdi.
Aa, bilemedi.
Bilemedi.
Ya.
<laughs> Şimdi ikinci yaz bakalım.
Silgi nerede? Dur. Bir dakika silgi.
Aa, düştü.
Bakalım ikinciyi bilebilecek mi?
Bu mu?
Yine bilemedi.
Ya yine mi bilemedim ya?
Elif Eslem kazanıyor şu anda. Hadi bakalım tekrar.
Sen biraz daha yavaş yaz.
Hadi bakalım.
Of, acaba ne ya?
Şimdi. Bilemedi.
Ya yine mi bilemedim ya?
Bilemedi.
Of.
Şimdi bakalım.
Bir dakika iyice bakayım.
Ama şu an harflerle sayılar birbirine karıştı. O zaman şöyle bir oyun yapacağız. Rakam değil.
Harf,
Şu an o zaman şey yapacağız.
harf mi? Hangisi?
Şu an harf yaptı. İ harfi yapmıştı mesela.
Ha, o zaman harf yaptı.
Harf yaptı. O zaman ne yazdığını bilmeye çalışacak. Hadi bakalım. A harfi yap. Bakalım bilebilecek mi? Heh.
Bitti. Ya.
Ve bildi.
Bitti.
Bir. 3-1. Hadi bakalım. Sıradaki.
Of ya, bir mi acaba?
Vay. Hadi bakalım.
Hangi harf yaptı acaba?
Hayır söyleme.
Söyleyemeyiz.
Harf mi sayı mı ya?
Hayır söyleme.
Harf. Harf diyelim, birazcık söyleyelim.
Hayır.
Hadi bakalım.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi hadi.
Hadi. Hadi, hadi, hadi. Hayır.
Hayır. 4-1.
4, 1.
Elif Eslem yeniyor şu anda.
Hadi bakalım.
Hadi bak. Elif Eslem biraz şu tarafa doğru yaz biraz da. O tarafta oldu. Ha.
Tamam.
Evet.
Tamam mı?
Hayır.
Oo. Hadi bakalım bilecek mi bakalım.
Hadi bakalım.
Hayır.
Hayır.
Ö harfiydi.
Ö harfi.
Of. Öyle için okula uğraştım Elif Eslem ya.
Evet, hadi bakalım başka. Elif Eslem. Ay, kağıt düştü. Onu al. Tekrar yapıştıralım.
Of.
O zaman anlayamıyorum.
Ama ters yaptın onu. Ters yaptın.
Bunu mu yaptı? Bu mu?
Hayır.
Bir tane daha olsa bil.
Bu mu?
Evet. <laughs> Evet, E harfi. Başka Elif Eslem?
Ay.
Yazıyor musun?
Yukarı yap, yukarı, boş yere, boş yere, boş yere. Heh.
Bitti. Hayır.
Hayır, bu çok basitti aslında.
Evet.
Ya.
D harfiydi halası.
De.
Of, bilemedim.
Bilemedim.
O kaç bir olduğunu ben bile unuttum yani. <laughs> Kaç tane.
Ben de.
Evet, şimdi sen bilirsin, hadi yaz artık. Ben ver söylemeyeyim, sen yaz.
Yaptım.
Yaptı.
Hayır.
Hayır, F harfiydi.
Ya bilemedim yine. Yine bilemedim. Çok zormuş bu.
O ne?
Bak.
Öyle de ki ters yaptın. Öbür tarafa yapacaktın. Evet. Yukarıdan aşağıya. Evet. Sonra bir de aşağıya. Heh.
Ne o? Bu mu?
Evet, bildi.
Şimdi.
Başka? Başka hangi harf? Babanın falan, onlardan. Ters yapıyorsun, ne yapıyorsan. Ters. Bilmiyorum. Sen hangisini yapmak istiyorsan yap. O ne ya? <laughs>
Rakam mı harf mi bu? Yaptınız mı?
Yaptı hangi harf? Hayır, T harfiydi.
Hayır.
Tüh.
Başka ne yapacaksın Elif Eslem?
Bulamadım ya ne olduğunu şu an. Bu mu? Bu mu?
Daha yazmamıştım ki.
<laughs>
Yazdım.
Yine bu mu?
Hayır.
Hayır, N harfiydi.
Tüh ya, ama ben neyi yazmıştım ilk başta?
Evet. Evet, bu oyunu kim kazandı tabii? Elif Eslem kazandı.
70.
Neyse, görüşürüz arkadaşlar.
Kazanamadım.
Bir dahaki oyunda.